Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 2 Aralık 2023 Cumartesi gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Sizlere 81 ilin hava durumu programını detaylı bir şekilde aktarmaya çalışacağız. Tabii öncelikle Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgemizde sadece iki ilimizde, Edirne ve Kırklareli illerimizde yağış beklentisi var. Diğer illerimiz parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 23 derece. Ege bölgemizde sadece Muğla yağmurlu. Diğer illerimiz baktığımızda bulutlu görüyoruz. Genel itibariyle bölgenin en yüksek sıcaklığı 22 derece. Akdeniz bölgemizde de sadece Antalya ilimiz yağmurlu. Diğer illerimiz bulutlu ve parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda Akdeniz için 23 derece. İç Anadolu bölgemiz tamamıyla parçalı bulutlu. Herhangi bir yağış ihtimali yok. İç Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda 17 derece. Karadeniz bölgemizde tamamıyla parçalı bulutlu, ekranda görüntüleyebiliyoruz. Karadeniz bölgemizde tamamıyla parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 25 derece. Doğu Anadolu bölgemiz yer yer parçalı bulutlu, yer yerde güneşli. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı Doğu Anadolu bölgemizde 15 santigrat derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz çoğunlukla güneşli, ekranda görebiliyorsunuz. Güneydoğu Anadolu bölgemiz çoğunlukla güneşli. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı Güneydoğu Anadolu'da 18 santigrat derece, yani ülke genelinde sadece 4 ilimizde hafif bir yağış beklentisi var. Onun dışında genel itibariyle ülkemiz geneli bulutlu, parça bulutlu, yer yerde güneşli olduğunu görmekteyiz. Bu videomuzda 2 Aralık 2023 Cumartesi'nin 24 saatlik Türkiye genel hava durum programına siz değerli takipçilerimizle birlikte bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.